Ee, merhabalar. Bugün sizinle şahıs ve iyelik zamirler hakkında konuşacağız. Rusça bunların adı личные и притяжательные местоимения. Şimdi личные местоимения yani şahıs zamirleri bunlar я, ты, вы, мы, он, она, они. Yani ben, sen, siz, biz, o eril için, erkek için, она o bayan için, kadın için dişil, они onlar yani çoğul e, şekli. Şimdi bunlar şahıs zamirleri ve bunların iyelik zamirleri var. Yani ben, benim şeklinde, sen, senin, siz, sizin, biz, bizim, o, onun, e, o, onun tekrar, onlar, onların. Şimdi e, iyelik zamirlerine baktığımız zaman hani daha önce bahsetmiştik, Rusça'da e, cinsiyetler çok önemlidir ve bu iyelik zamirlerinde de cinsiyetler var. Eril, dişil, nötr ve çoğul şeklindedir. Ve burada neye göre oluyor ondan bahsedeceğiz. Şimdi erilim ben, benim, мой, моя, моё ve çoğulu мои. Bunu neye göre yapıyoruz? Bu e, iyelik zamirlerden sonra gelen isimler belirler. Mesela örneğin брат, abi ya da erkek kardeşe брат diyoruz. Hani daha önce bahsetmiştik, sessiz harfle bitenler erildi. И краткий ile bitenler erildi. Мягкий знакla biten bazı kelimeler erildi ve tel olanla bitenler erildi. İşte bu kelimelerden dolayı biz buradaki iyelik zamirimizi ona göre belirliyoruz. Şimdi брат, чай, день, учитель e, gibi kelimelere baktığımız zaman bunlar hepsi eril. Onun için мой, benim şeklinde seçiyoruz. Yani bu isimlerden dolayı. Dişillere baktığımız zaman моя şeklindedir. Benim. Burada da gördüğünüz gibi A ile bitiyor. Машина, araba, тетрадь, defter, семья, aile, Россия, Rusya, новость, haber. Daha önce bahsetmiştim. Genelde A ve Ya ile biter dişiller. İya ile biter. Genelde bunlar ülkeler oluyor. Ru- Россия, Turkiye, Fransa gibi. Ость ile bitenler. Bakın мягкий знак ile bitenler demiştim. Hani bunlar bölünüyor. Size güzel bir ipucu vereceğim. Ость ile bitiyor, мягкий знак var. Bu kesinlikle dişildir. Tel ile biten ise bu kesinlikle erildir. Buradan ayırt edebilirsiniz. Sadece мягкий знак'a bakarak değil.
Şimdi burada bunlar dişil olduğu için bu dişil isimlerin önünde gelen iyelik zamirler de dişil olmak zorundadır. Dolayısıyla örneğe baktığımızda моя машина, моя тетрадь, моя семья, моя Россия, моя новость şeklindedir. Nötre baktığımız zaman nötrde de моё. Şimdi nötrden sonra gelen kelimeler bizim için önemlidir. Bu isimler de nötrse o zaman seçtiğimiz iyelik zamiri de nötr olmak zorundadır. Örneğin лицо, yüz, o ile bitiyor. Biliyorsunuz nötrlerde o, y, i, y, m şeklinde bitenler kesinlikle nötrdür. Dişil veya eril olamazlar. Лицо, yüz, море, deniz, здание, bina, имя, isim, время, zaman. Bunlar nötr olduğu için önüne gelen iyelik zamir de nötrdür. Моё лицо, моё море, моё здание, моё имя, моё время şeklinde. Ve bunun çoğul şekli мои şeklinde kullanıyoruz. Çoğullarda genellikle bizim ı, i şeklinde biter. Nötr ise e, ya veya a şeklinde. Mesela мои семьи, мои страны, мои тетради, мои машины, мои платья, мои окна. Семьи, семья tekili aile, aileler, страна, ülke, ülkeler, тетрадь, defter, тетради, defterler, машина, araba, машины, arabalar, платье, tekil, elbise çoğulları платья, окно tekil, e, onun e, çoğulu окна. E, dolayısıyla biz buraya çoğul iyelik zamirini getiriyoruz. Şimdi ты, твой, твоя, твое, твои. Yani sen, senin şeklinde. Bu yukarıda bahs- daha önce bahsettiğimiz gibi мой'da nasıl mantıksa твой'da da aynı şekilde. Bakın мой sadece T V koyuyoruz. M'yi kaldırıyoruz. Твой oluyor. Моя, твоя. M gitti, T V geldi. Моё, M düştü, T V geldi. Мои, M düştü, T V geldi. Твои. Aynı mantık burada da gidiyor. Bakın aynı örnekleri koydum. Hani daha kolay olsun diye. Yine aynı şekilde bunlar e, iyelik zamirlerden sonra gelen isimler hangi cinse aitse iyelik zamirimiz de o olmak zorundadır. Твой брат, твой чай gibi, твоя машина, твоя тетрадь, твое лицо, твое здание, твои семьи, твои страны gibi. Вы'ya baktığın zaman siz, sizin. Burada nasıl oluyor? Ваш, eril olan ваша, dişil ваше.
Nötr, ваши çoğul. Burada bakın, şurası da size ipucu versin. Ваш Ş harfi nedir? Sessiz harfle bitiyor. Bu güzel bir ipucudur. Ваша A ile bitiyor. Bu bizim dişildir. Y ile bitiyor ваша. Nötr. İ ile bitiyor. Ne dedik yukarıda daha önceki videomuzda? I, I, A, Y ile bitenler kesinlikle çoğullardır. Burada da yine gelen isimler hangi cinse aitse o cinse olmak zorundadır iyelik zamirleri. Verdiğimiz örnekler burada baktığımız zaman брат, чай, день, учитель eril olduğu için seçtiğimiz iyelik zamirde ваш eril olmak zorundadır. Diğerleri de yine aynı mantık üzerinde devam etmektedir. Машина, тетрадь dişildir. Ee, iyelik zamirimizde dişil olmak zorunda. Ваше, ваше, лицо, море, здание e, bunlar nötrdür. Seçtiğimiz e, iyelik zamiri de nötr olmak zorundadır. Ваши de çoğul yine bu şekilde семьи, страны, тетради çoğul olduğu için e, çoğul şekli de iyelik zamirimizin çoğuldur. Мы bizim. Burada baktığın zaman наш, наше, наше, наше. Fark ettiyseniz yukarıdakiyle çok benziyor. Ваш ile birlikte sadece V gidiyor, N geliyor. Burada da yine aynı şekilde V gitti, N geldi. V gitti, N geldi. V gitti, N geldi. Aynı mantık gidiyor. Tekrardan bakın Ş ile bitiyor. Sessiz. A ile bitiyor. Dişil. Y ile bitiyor. Nötr. İ ile bitiyor. Çoğul şeklindedir. Bir diğer güzel şey он, она, o eril için, она dişil için. Bakın bu hiçbir şekilde değişmiyor. Он, его, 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 его. Yani erili de, dişili de, nötrü de, e, çoğulu da aynıdır. Hiçbir değişiklik yoktur. Bu çok kolaydır. Bunu aklınızda tutunun. Fark etmez hangi e, isim gelirse gelsin önüne duruma göre koyuyoruz. Она da ее, onun dişil yine aynı şekilde erili de ее, dişili de, nötrü de, çoğulu da ее şeklinde. Они onlara baktığımız zaman bunda da hiçbir değişiklik yaşanmıyor. Их şeklinde veriyoruz. Ve buradaki kural, e, kullanacağımız cümleye göre kullanıyoruz biz bunu. Bunda da их брат, их чай, их день, их учитель şeklinde devam ediyor. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.